Tamamdır başkanım. Hatırlıyor musun bizim haritayı? İnşaatlı harita.
Hatırlıyorum ama benim izlediğim Evet, evet hatırlıyorum.
İnşaat. Tamam, şimdi o haritadayız. Tamam. Yuh, kaç tane bölge var? Bayağı var. İlk dalgaya yetişemedik neyse.
Demek gece modu sınırlı zamanda geldi ha.
Aynen öyle. Şu an kırk beş saati kaldı. Bitmeden oynayalım da.
Aynen öyle abi. Ya sık sık gel gelir ya. Gelmesi lazım yani.
Ben de bence de gelecek de. O ne? Adam varmış. Aha, bir tane daha var. Dolu lan bura, adam dolu. Uf, son mermi. Şu merdivende adam var ama. Yukarı mı çıktı o? Harbi yukarı çıkmış. İyi. Öyleydim lan. Yıkık binada. Aman diyeyim kardeşim, sıkma bak. Bizim adamlar daha bile bize sıkıyor ya. Hayır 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 hayır. Kaç kaç kaç.
Ben de hep de bizim takımdakilere sıkıyorum.
<laughs>
Bir şey yok.
Lan kurşun yedim ya. Keskin nişancılar vuruyor bizi başkanım ya.
Adamlar iyi şey yapıyorlar, biliyorlar yerleri.
Ya. Kafamı çıkardığım gibi öldüm. Bizimkilerin dağılımı da çok kötü ya. Bizimkiler sanıyor ki sadece D'yi alacağız. Şuna bak, hepsi D'de. E'ye gitmemiz lazım. E'ye giden yok. Ama şu balporsu var ya, o, o silahı çok seviyorum ya. Tipi falan çok hoş.
Güzel de.
Başkanım şimdi operasyon çekiyorum. Sadece seyret. Bu ne lan? Yeni inşaat varmış. Ha, ortam ışıl ışıl ya. Kapattım navigasyonu. Navigasyon diyorum. Gece görüş.
Bizim komutan bomba çağırdı habire hava atladı. E'yi de aldık. Oğlum karşı taraf hiç karşı koyamıyor lan. Ne yapayım? Aynen. Karşı taraf saldıramıyor. İçeride adam var. İşte neyse. Operasyon devam. Hadi bir kişi daha. <clears throat> Ha, mermi bitecek ya. Vallahi bitiyor. Aa, aşağı düştüm. Neyse E'yi alayım bari. Bizimkiler E'yi tutamadı.
Bir bir yer odaklı oynuyorlar.
Düşman içine düşmüşüm ya. <laughs>
Hı.
Tabii bizimkiler alacak şimdi E'yi. Adam boru takmış lan. Çift çift dürbün takmış silah. O ne öyle altı x.
Check your weapons!
<laughs> Başkanım. Mevziyi aldık, adam elhamdülillah diyor. <laughs>
Adam rahatlamış ya.
Oyun ha, oyunun kendisi.
Ha, oyun mu?
Oyunun radyosu var ya.
Allah. <chuckles> Çok iyi ya. Insurgency'de de ezan okuyor zaten.
Aynen. Şu an bir yanlama operasyonu çekiyor.
They need us, come on! They're just ahead.
Ya bizimkiler buradan vuruyor. Komando Aa, zıplayamadım. Komutan hiç hava saldırısına çağırmıyor derken öldüm. Tam nereye pusmuş lan? Öyle bir pusmuş ki göremedim hiç. Tekrarda bile göremedim.
Bir de gece ya iyice gözükmüyor hiçbir şey.
Aynen ya. Nerede karanlık kuytu yer var.
Ah, let me load!
Herkes pusuyor oralara.
Ah, I'm reloading! Changing my magazine!
Şimdi bu adamların görüşü niye farklı? Burada üç tane farklı şey var başkanım bak. Bir tane mini spec var. Bunlar sadece tek göz gibi. Şöyle. Softlar dört göz başkanım. Bir de en aşağıda bir tane daha var. O renklendiriyor aynı dört gözü.
Okay.
Biz hepsini farklı zannetmiştik ya başta.
Hı.
Öyleymiş.
Evet.
Tek gözmüş yani. Kenarları görünüyor.
Ha, anladım.
Komutan bomba atıyor.
Fuck!
Ya yine öldüm.
Someone's down! Oh, shit! Ah! Move, move, move! Don't be stupid, spread it out!
Bunlar önden gidiyordu. Kesin ölecek bunlar. Aman diyeyim. Bir kişiyi daha indirdik. Nerede lan bu şey? Gördüler beni. Ateş edemiyorum.
Hı?
Adamları var ya, fena vuracaktım da. Yapma.
Oh, motherfucker!
Kayboldum.
Ah, let me load!
Bir kişi daha vurduk. Birini daha indirdim. Uf, bura çok ışık. Lan F'yi kaçırdım. Al F'yi lan.
Nasıl gidiyor?
Şu an patlatacağım adamları da bombam yok. Vallahi şu an cephanelikteyim. Bomba yok ki.
Ha. Bombasız cephaneliğe mi gidilir Furkan?
Tamam geldik de. Hadi öldüm.
Abi birinde gelsin patlasın, o kadar girmiş.
Dur ben şimdi alıyorum bomba. Bombam yoktu ya. Hafif çantayı at. Patlayıcı. Mayın. Mayınım varmış oğlum ya. Mayın.
Green to green, dude. Let's go. Push, yeah, push, come on, we gotta go.
Tamam. Şimdi seyret. Aha F'yi alıyor adamlar. Şurada. Biri daha var. Onu da vurduk. Ya hadi ama.
Foxtrot secure.
Tamam. F'yi alıp patlatmaya gidiyorum. Gerçi bizim adam.
Abi sana yakışır.
Allah. Adam çıktı ya. Karşıma. Bunu alacağız şimdi. Bizimkilerden biri. Yok, kimse yakın değil ya.
üç saniye doğuyorum. Direkt koşacağım. Sol taraftan gideceğim ya.
Direkt bombalar reis.
Mine aldım lan. Ne bombası, patlatacağım. Uçuracağım havaya. Mine'ı inşallah basmak gerekmiyordur. Yoksa intihar etmek zorunda kalacağım. <laughs> Ben basacağım üstüne. Adam var. Var.
Saati mi?
O ne lan? Aha. Adam varmış lan F'nin içinde. Ama dolaş gene F'ye. Aha, bizim adam patlatacak şimdi.
Come on, come on. Yep.
Haydi bak.
Shit's gonna blow. Get the fuck back.
Selamünaleyküm. Mine'ı kuruyorum. <laughs>
Helal. Oradan mı?
Mine, mine dibinde patladı. Adam bomba attı herhalde, oradan patladık. Güzel. Öldürme rekoru on iki kill. Tamamdır. Zaferle ayrıldık.